Arık Böke Erdenet'in sürpriz vedasından sonra Çukur'da hiç görmediğimiz olaylar ve büyük vedalar yaşanacak. Özellikle Cengiz Erdenet önümüzdeki bölümde oğlu Arık Böke'nin öldüğünü, hatta Çukur tarafından Cumali'nin öldürdüğünü duyunca işte o vakit asıl Cengiz Erdenet'i göreceğiz. Yamaç da bu durumdan etkilenecek ve o da büyük bir şok yaşayacak. Abisi Cumali'ye elbette kızacak ama Cumali'nin fevri hareketleri Çukur'a büyük zararlar verirken Çukur'u çukur yapacak üç isim özellikle Çukur'u koruma adına büyük işler yapacak. Ve o isimlerden birincisi Vartolu Saadettin, ikincisi Akın Koçovalı ve en büyük etki ise yine Yamaç'tan gelecek. Sevgili dostlarım, anlık detayları paylaştığımız Instagram hesabımızı takip etmeyi unutmayın. Çünkü bundan sonra büyük bombalar patlayacak ve o bombaları anında Instagram hesabımızdan sizlerle paylaşacağım. Şimdi sizlere büyük bir haber vererek devam etmek istiyorum. Müzik sanırım tanıdık geldi değil mi? Çağatay Erdenet geri dönüyor ve bu sefer sessiz sakin Çağatay değil de Çukur'a büyük zararlar veren bir Çağatay izleyeceğiz. Bununla birlikte elbette bir de sadece adını duyduğumuz Kulkan Erdenet'i de ilerleyen bölümlerde göreceğiz. Ve Arık Böke ile ilgili son haberimizi sizlerle paylaşalım. Önümüzdeki bölümde Erdenet mezarlığını göreceğiz ve o mezarlıktan bir de Arık Böke'nin mezar sahnesine şahit olacağız. Resimde de gördüğünüz üzere. Arık öldü. Cengiz Erdenet Çukur'u darmaduman etmek isteyecek değil mi? İskandar, yani Reşit Feyzullah'ın en önemli adamı Arık Böke tarafından öldürüldü ve Reşit Feyzullah da büyük bir hesap için geri gelecek. Hem Cengiz'den hem Yamaç'tan hesap soracak ve dün gece yayınladığım videoda ne demiştim? Artık hiçbir şey eskisi gibi olmayacak dostlarım. Bugüne kadar izlediğiniz bölümlerin üstüne kat kat heyecan ekleyin ve bekleyin. Çünkü Cumali amca da iki bölüm sonra diziye katılacak ve mükemmel bir savaş bizleri bekliyor diyebiliriz. Şu anda Cumali amca senaryosu öyle bir hazırlanıyor ki efsane hamleler, Çukur'a vereceği destek ve daha neler neler. Emmi'nin de vedasından sonra çıkacak olan büyük sır Cumali amca ile ilgili de olabilir diye düşünüyorum. Bakalım tam detayları birleştirip bunu da en kısa sürede sizlerle paylaşacağım. Evet, Kahraman Koçovalı'nın çekimleri ara ara devam edecek ve gün yüzüne çıkması beklenen birkaç büyük sır var. Ve bu büyük sırların da Cumali amca ile alakalı da olduğunu sizlerle paylaşalım. Ayrıca Akın'ın Kahraman ile arasındaki gözle görünen durum bizlere şunu gösteriyor ki Akın Kahraman'ın oğlu ve izlediğimiz geçmiş sahneleriyle de bunun sinyalleri verilmeye başlandı. Son olarak Çaycı Nedim ile alakalı bir şeyler olduğunu, Çaycı Nedim'in asıl yüzünü çözecek olan kişi Vartolu Saadettin olacak. Büyük amca Cumali ile alakalı da büyük detaylara Vartolu sayesinde ulaşılacaktır. Büyük gelişmeler yaşanacak ve sizler de bu gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız lütfen kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Instagram hesabımızı takip eden dostlarım her zaman bir sıfır önde başlar. Bir sonraki videoda görüşene dek hoşça kalın, sağlıkla kalın, kendinize iyi bakın.